Herkese merhaba, ben Dilara. Bugün sizle okuduğum ve çok sevdiğim bir kitap üzerinde konuşmak istedim. Bu malum kitap Hamza Yusuf'un Kalbin Simyası isimli kitabı. Şu an iki bin yirmi beş yılındayız. Ben bu kitabı iki bin yirmi üç yılının yazında okudum ve çok istifade ettim. Çok sevdim. Çok fazla sayfası böyle çizili ve notlarla dolu. Öncelikle kitabın yazarından bahsetmek istiyorum. Kitabın yazarı Hamza Yusuf. Kendisi Amerikalı bir Müslüman düşünür diyebiliriz. on yedi on sekiz yaşlarında sorgulamalar sonucunda İslam'a çıkıyor yolu ve Müslüman oluyor. Takriben on sene kadar İslami ilimler eğitimleri alıyor çeşitli ülkelerde ve sonrasında Amerika'ya dönüyor, bir enstitü kuruyor. Kurduğu enstitü bir noktadan sonra da bir koleje dönüyor. Zaytuna College'ın kurucusu şu anda kendisi Amerika'da. Amerika'daki ilk akredite Müslüman Liberal Sanatlar Üniversitesi'ymiş. Hamza Yusuf, hadis, fıkıh, İslami ilimler gibi alanlarda ortalama bir Müslümana göre çok daha derinlemesine bilgiler edinecek kadar uzun bir süre boyunca aldığı eğitimler neticesinde tabii ki bazı kitaplarda kaleme alıyor. E, ve bu da onlardan bir tanesi. Bu kitapla alakalı daha özel olan bir şey var. Ondan da hemen şimdi bahsediyorum. Bu kitap ise Muhammed Mevlüt el-Moritani isimli Moritanyalı bir düşünürün Mutahharatul Kulub yani Kalplerin Temizlenmesi isimli şiirinin bir şerhi. Kitabın her bölümü o şiirin bir kısmıyla başlıyor ve sonra üzerine uzun uzun açıklanıyor. Bazı kısımlar daha uzun tutulmuş, bazı kısımlar daha kısa tutulmuş. Fakat genel olarak bütün başlıklarıyla size bambaşka kapılar açan ve kendi kalbinizi keşfetmek üzere bir yolculuğa çıkaran bir kitap diyebilirim. Bu kitabın çıkış noktası olan o malum şiir aslında tasavvufi bir şiir ve insanın kalbini kirlerden arındırarak Allah'a yönelmenin gerektiğini işliyor. Takva, sabır, nefis, terbiye gibi konular üzerine kurulu bir şiir bu. O şiir benim karşıma ilk defa bu kitapla birlikte ve bu kitabın içerisinde çıkmış oldu ama Moritanya'da ve diğer bazı Müslüman ülkelerde yaygınca bilinen bir şiirmiş. İnternet araştırmalarım böyle söylüyor en azından. Kitabın yazarı olan Hamza Yusuf'tan bahsettim. Kitapta geçen şiirden bahsettim ve bu kitabın hangi şiirin şerhi olduğundan bahsettim. Fakat bu kitap ne anlatıyor? Yani bu şerhte ne var? Bizi ne karşılıyor? Bu kitap insanın kalbindeki manevi hastalıkları ve bunun nasıl tedavi edileceğini anlatıyor. Kitapta kibir, öfke, haset, aşırı dünya sevgisi gibi kalbin bazı manevi hastalıklarına çözüm önerileri sunuluyor ve kalbin bunlardan nasıl arındırılacağı işleniyor. Aynı zamanda bu hastalıkların da insanın Allah'a yakınlaşmasını engellediğinden bahsediliyor. Aslında tüm kitap bunun üzerine kurulu ve bu bahsettiğim problemlere çözümler üretmeyi amaçlıyor. Bunun bir tasavvufi eser olduğunu söylemek mümkün. Ayrıca Bu kitap bize bir konuda rehberlik edecekse hangi konuda rehberlik eder sorusunu bana soracak olsaydınız, Müslüman bireylerin kalplerini temizleyerek daha huzurlu ve daha Müslümanca bir yaşam sürmelerine rehberlik eder derdim. Kalbin hastalıklarını ele alış şekli çok hoşuma gitti ve hatta ben bu kitabı okurken kendimden bulduğum bazı hastalıkları ve bazı örnekleri de not alarak okudum. Paylaşmak istediklerim olacaktır videoda. Uzunca bir giriş ve uzunca bir tanımdan sonra sizi heyecanlandırabildiysem inşallah biraz heyecanlanmışsınızdır. Ben çok heyecanlıyım çünkü. Videoya geçebiliriz. Tabii ki kendime kahvemi yaptım. Siz de lütfen kahvenizi, çayınızı her ne içmek isterseniz alın. Giriş kısmında hem kalpten bahsedilmiş tanımsal olarak hem İslamiyet'te hem de kadim bazı dinlerde tasavvuftaki kalbin fiziksel olan kalbin içerisindeki bölgede yer aldığı ile alakalı bir bilgi verilmiş. Tasavvufi bir kitap olduğundan bahsettim ya. Tasavvufla alakalı da şöyle bir bilgi verilmiş. Tasavvuf bilgiyi sadece metinlerden elde etmek değildir. Tasavvufun gerçekten öğrenilebilmesi için elde edilen bilgilerle beraber uygulanması da gerekir. Tasavvufu bir hayat biçimi haline getirirsek eğer o tasavvuf yolculuğuyla beraber tasavvufun ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Kalbin arındırılması da tam olarak tasavvufun konusu. O nedenle böyle bir bağlantıyla başlanılmış kitaba. Kur'an-ı Kerim üç tür insan tanımı yapar. bir. Müminler yani inananlar. iki. Kafirler yani dudak bükenler. üç. Münafıklar yani ikiyüzlüler. Müminler kalpleri aydınlık ve canlı olan kişiler olarak tasvir edilir. Kafirler ise karanlıkta kalmış kimseler olarak. En'am suresinin altıncı ayetini paylaşacağım sizle. Ölüyken dirilttiğimiz ve insanlar arasında yürüyebilmesi için kendisine ışık tuttuğumuz kimse, karanlıklar içinde kalıp ondan hiç çıkamayacak durumdaki kimse gibi olur mu? Müfessirler burada ölüyken dirilttiğimiz kimse derken aslında gerçekten ölmüş bir insanın tekrar diriltilmesi değil de ölmüş bir kalbin diriltilmesi anlamını taşıdığını söylüyormuş. Kur'an-ı Kerim'de de hasta kalpli ifadesinin geçtiği ve kafirlere bu şekilde atıfta bulunan bazı ayetlerden bahsedilmiş kitapta ve Bakara suresinin üçüncü ayeti de bunlara dahil olacak şekilde. Aynı zamanda Efendimizin aleyhissalatü vesselam şu hadisinden bahsediliyor. Allah'ı zikreden kimseyle zikretmeyenin misali diri ile ölü gibidir. Yani burada sürekli bir kalbin diri ya da ölü olması. İnsan bedenen hayatta olabilir, sağlıklı olabilir, yaşıyor olabilir. Fakat o insanın kalbi ölü müdür, diri midir? Bu sorunun yanıtı o insanın yaşadığı manevi sıkıntılara bizi çıkarabilir. Kalbi ölü olan bir kimse pek tabii manevi sıkıntılar yaşıyor olabilir. Tabii ki bu arada gündelik olarak çok iyi bir Müslüman, çok iyi bir mümin dahi ciddi manevi sıkıntılar yaşayabilir, inişler çıkışlar yaşayabilir. Bunlar değil buradaki kasıt. Kalbin bazı marazları. Az sonra daha detaylandıracağım zaten. Buradaki önemli nokta da kalp hem manevi hem fiziksel bir merkezi temsil ediyor. Ve bu merkezin ahlaki olarak temiz olması da İslam'ın hedeflerinden biri. Yani aslında Kur'an-ı Kerim'de ölüyken dirilttiğimiz insanlar derken de kalbin dirilişiyle alakalı bir ifade olduğunu görüyoruz. Bu da kalbin hastalıklarıyla kişinin yaşadığı manevi çalkantılar arasında doğrudan bir ilişki olduğuna bizi götürüyor.
Kalbin manevi hastalıklarından bahsettik. Kalbin manevi hastalıkları olabilir. Bir insan kibirli olabilir, öfkeli olabilir, dünyaya çok fazla bağlı olabilir. Bunlar aslında çoğumuzda hali hazırda olan bazı şeyler. Bunların hepsi gerçekten dikkatle incelenmeye değer mi ve bunların hepsinin üzerine tefekkür etmek gerekir mi? İnsan bunları sürekli bir düzeltme çabası içerisine girmeli midir? İnsan manevi bir çalkalanma süreci içerisindeyken genelde bu hali bastırma eğiliminde olur ve bu da bu manevi problemleri azaltmaz, olduğu yerde de tutmaz. Genellikle kat be kat artmasına sebep olur. Bir şeyin üstünü örtmek başka bir şeyin açığa çıkmasına sebep olacaktır aslında. Bugün toplumda gördüğümüz problemlerin birçoğunun da üzeri örtülen ve bastırılan bazı şeylerden kaynaklı olduğunu görebiliyoruz. Kitapta bundan bahsetmiş. Bizzat kalbimizin kendisiyle alakalı bazı sıkıntıları bastırdığımız zaman, görmezden geldiğimiz zaman, üzerini örtmeye çalıştığımız zaman kendimizden ve kendi doğamızdan uzaklaşmaya başlıyoruz aslında. Kalp sürekli beslenmeye ihtiyaç duyar ve biz kalbimizle alakalı hastalıkların üzerini örttükçe kalbimizden ve kendimizden de daha kopuk bir hale geliriz. Bu da aslında bir noktada gaflet denilebilecek bir durumdur. Gaflet derinleştikçe insan potansiyel olarak daha da takatsiz kalır ve bunun etkisiyle de Allah'ı unutmaya başlar. Bu da ne anlama geliyor? İnsanın nihai menzili olan ahireti insanın unutması anlamına geliyor. Ya da ihmal etmesi anlamına geliyor ve bu ihmal durumunun da normalleşmesi anlamına geliyor. Aslında burada normalleşen bazı şeyleri tekrardan bir inceleme arayışı. Asıl mevzu bu. Çok öfkeli bir insanım ve bu benim için normalleşmiş. Hayır, olmaz. Burayı incelemem lazım çünkü bu benim kalbimin bir hastalığı haline gelmiş olabilir. Kibirli bir insanım ve evet burada bir hastalık var ve benim bunun üzerine gitmem bir mecburiyet. Çünkü kibirli bir insan sadece kendisini başkalarına üstün gören bir insan değildir. Ayrıyeten Allah'a karşı da kibir yapıp yapmadığını bilemezsin. Dolayısıyla kalbini kontrol etmen gerekir, incelemen gerekir ve bunların tabii ki bazı metotları, bazı yolları var, yok değil. Somutlaşması açısından bu örnekleri veriyorum. Maddi aleme dalmak ve maneviyattan kendimizi tamamen uzaklaştırmak, uzaklaşmak yani belki de fark etmeden, bu aslında ölü bir kalbin işaretlerinden bir tanesi. Kalbin ölmekte olduğu anlamına da geliyor olabilir ya da. Kalbi hastalıklara karşı savunmasız bırakan şey nedir peki? Aslında ayette de belirtildiği üzere kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Fakat hayatın meşguliyetleriyle birlikte biz bunu arka plana attığımız zaman kalbimizin asıl rahatlayacağı şey bu olmasına rağmen ve kalbimiz an be an bu arayışta olmasına rağmen biz bunu ona vermezsek, onu bununla beslemezsek bir kargaşa, bir karmaşa, bir sıkıntı hali zuhur ediyor. Çünkü kalp temel gıdasından mahrum kalıyor ve hastalıklara karşı savunmasız hale geliyor. Çok görüyorum Instagram'da böyle sabahları ginger shot içenler, işte zencefilli, portakallı bir dikimlik içecekler. Neden? Bunu bağışıklık sistemini güçlendirmek için yapıyorlar. Siz kendinizi bir düşünün. Ben de ne zaman hastalansam hemen vitamin takviyeleri geliyor, portakallar, işte bilmem neler, meyveler, temiz içerikli ürünler, organik şeyler vesaire. Bir anda böyle kendimi vitamin deposu haline getirmeye çalışıyorum. Çünkü Belli ki bundan önce kendimi bu konuda yeterince beslememişim ve bedenim artık bana o sinyali savunmasız kaldığı için mecburen vermiş. Gelen bazı hastalıklara karşı savaşamamış ve ben artık hasta olmuşum ve benim acilen bunu toparlamam gerekmiş. Sinyal bana nasıl geliyor? Hasta olduğumu bedenim bana gösteriyor. Bu şekilde bir sinyal geliyor ve ben hemen bir takviye ihtiyacına giriyorum. Aslında gönlümüze gelen o sıkıntı hali, o kargaşa hali, o içimize gelen bunalma hali bunun sonucunda da oluyor olabilir ve kalbimizdeki bazı hastalıklar buna sebep oluyor olabilir. Kalpteki bazı hastalıklar denildiği zaman da çok büyük büyük şeyler düşünmeye gerek yok. Bu hastalıklar ikiye ayrılmış. Bunlardan ilki anlayıştaki bozukluklarla ilgili. Yani bir insanın Allah'ın kendisine rızık vermeyeceğine dair endişesinin olması kalpteki bir hastalıktan kaynaklanır. Peki neden? Çünkü selim bir kalpte şüphe ve endişe değil, ilim ve güvenin olması gerekir. Rızık kaygısı basit ve küçük bir örnek. Bunun üst başlığında aslında daha kapsayıcı bazı şeyler var. Nefis, şeytanın tahrikleri, dünyaya aşırı bağlı olma, dünyevi mala mülke aşırı bağlı olma, dünyevi hevesler vesaire. Oysa ki kalp huzurlu olmak için tasarlanmıştır aslında. Böyle bir karmaşa ortamı, bir sıkıntı yuvası olması için tasarlanmış bir şey değildir. Kur'an-ı Kerim'de de fıtrat olarak ifade edilen durum üzere aslında doğarız. Doğduktan sonra biz büyürken, zaman geçtikçe çevremizden öğrendiklerimiz, öncelikle anne babamızdan, sonrasında içinde bulunduğumuz toplumdan öğrendiğimiz şekilde kaygılanmak ve kalbin o kaygı durumu zamanla bize yüklenir. Kalp zaten kaygılanmaya hassas olarak yaratılmış bir organ olduğu için bundan uzak durmanın, kaygı halinden mümkün mertebe uzak durmanın yolu bizim için bir noktada da zikrullah'tan geçer. Kaygıdan ne tür insanlar büyük oranda korunabilir? Dosdoğru bir şekilde namaz kılan insanlar, Allah'a karşı mahcubiyet hisseden insanlar, böyle bir kalple Allah'a bağlanıp o feyzi de muhafaza edebilen, edebilmek için de çabalayan, düzenli olarak çabalayan insanlar bu durumdan daha uzak kalabilir. İnsanlar arasında en yüksek dereceliler hiçbir şeyin kendilerini Allah'ı anmaktan alıkoyamadığı kimselerdir. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzere yatarken Allah'ı zikredenlerdir. Ali İmran üç. Hastalıkların ikinci kategorisi ise nefsin temel arzuları ile ilgili olan kategori. Nefsin temel arzuları elbette vardır. Bu kısım bu arzuları çok fazla aşan ve sadece bu arzuları tatmin etme maksatlı yaşayan insanların bulunduğu kategori oluyor. O arzunun hayatın içerisinde Allah'ın müsaade ettiği ölçüde var olmasını değil, tüm hayatını o arzunun peşinde koşacak şekilde düzenlemen. Bu tamamen mukaddime kısmıydı. Kitabın ilk bölümü temizliğe giriş. Bu beyitlerde de benim altını çizdiğim Allah'ın huzurundan kovulmaktan kork, edebe riayet etmemekten sakın. Bununla alakalı benim bahsetmek istediğim çok kısa bir kısım var. O da İslam'daki Utanma kavramı. Utanmak böyle kötü bir şey gibi geliyor böyle söylediğimiz zaman kulağa ama İslam aslında utanmak kavramını çok saygıdeğer bir noktaya çıkarıyor. Bir kimsenin Allah karşısında utandığı bir derece. Yaptığımız, söylediğimiz, yediğimiz, içtiğimiz her şeyden Cenab-ı Hakk'ın haberdar olduğunu hissettiğimiz zaman ve bunu bir hatırladığımız zaman, misal bulunduğunuz odaya böyle çok saygı duyduğunuz bir büyüğünüz girdi, şöyle bir toparlanırsınız değil mi? Böyle yayık yayık oturmaya devam etmezsiniz. Allah'ın sizi an be an gördüğünü, yaptığınız her şeyden haberdar olduğunu böyle bir fark ettiğiniz zaman hiç kendinizi toparladığınız oldu mu? Bu videoda bahsettiğim hiçbir şeyin ifrat ve tefrit noktasında algılanmasını istemiyorum. Bu bir tasavvufi eser ve burada tabii ki bazı şeylerin çok derinlemesine ele alındığını da görüyoruz. Bazı şeylerin daha ekstrem bir noktadan ele alındığına da denk gelebiliriz. Ben de böyle bir şeyden bahsedebilirim. Misal Allah'ın bizi daima görüyor olması, daima haberdar olması, içtiğimiz sudan attığımız adıma kadar ve tabii ki bunun bilincinde yaşamak çok önemli ama paranoyak bir noktaya gelmek de çok kötü. O nedenle lütfen anlattığım, bahsettiğim, kendimden paylaştığım her şeyi itidalli bir yerden algılayınız. Algılarınızı buradan açınız. Ben de mümkün mertebe o şekilde aktarmaya çalışacağım. Yanlışım olursa lütfen, lütfen kendi mantık ve itidal süzgecinizden geçirin. O şekilde içselleştirmeye çalışın. Eğer öyle bir gayeniz varsa bu videoyu izlerken. Benimle de tabii ki böyle detaylar yakalarsanız videodan yorumlarda paylaşmanızı çok isterim. İnsanım, hata yapabilirim, abartabilirim. Fakat yani şu an bu videoyu çektiğimden Allah'ın haberdar olması, misal hani her şeyden, utanacağı bir şeyden Allah'a karşı mahcup hissetmemek için ayağınızın geri geri gittiği durumlar oldu mu? Allah'tan utandığınız için yapmaktan vazgeçtiğiniz şeyler oldu mu? İşte İslam aslında utanmak kavramını o kadar şerefli bir noktaya çıkarıyor ki bunun ötesi olabilir mi bilmiyorum. İslam'da temizlik ve edep de birbiriyle çok bağlantılı olarak işlenen bazı başlıklar. Utanmak da edep başlığı altına girdiği için bunu burada paylaşmak istedim temizliğe giriş bahsinde. Allah'a karşı haya hissiyle alakalı da şunu paylaşmak istiyorum. İmam Mevlüt şöyle söylüyor. Bir kimse Allah'ın emrini yerine getirmek konusunda acele etmelidir ve farkında olmadan edepsizlik yapmak hususunda da dikkatli olmalıdır. Hep bu anlatılırdı ben küçükken. Bana okulda da anlatılırdı. Annem de böyle söylerdi. Annem beni çağırıyor mesela ve bana diyor ki Dilara üç saat içinde yanıma gel. Şunu yapmanı istiyorum. Sonra dört saat geçiyor, beş saat geçiyor ve ben annemin yanına gitmiyorum. Bu en kötü senaryo. E ya da işte ikinci saatte gidiyorum, birinci saatte gidiyorum falan. Ama ben eğer anneme gerçekten çok hürmet duyuyorsam annem beni çağırdığında iki elim kanda değilse, çok aşırı önemli bir işim yoksa ya da işte elimdeki işi bitireyim geleceğim anne derim en kötü ihtimalle ama sonlara bırakmam yani beni çağırdığı an müsait olmaya çalışırım ve giderim. Peki Allah'ın beni her gün beş vakit namaza çağırdığını düşündüğüm zaman aynısının milyon trilyon sonsuz kat bir versiyonu değil mi bu? Daha üstüne olmayan bir çağrı değil mi bu? Ama Allah benim samimiyetimi sorgulamaz mı yani sürekli sonlarda gidiyorsam, hemen icabet etmiyorsam o emre? Bunun da genel bir idrak içinde yaşamak faydalı olabilir. Özgürlük ve temizlik kısmında da Allah'a karşı hürmet, haya ve genel olarak da tevazu sahibi olmak Allah katında izzetli kimseler olduğumuz anlamına gelir. Ben tabii ki giydiğim kıyafeti seçerken, örtüyü bağlama şeklime karar verirken, dışarı adım atarken ve hatta buraya bu videoyu koyarken insanların benim hakkımdaki zannını önemseyerekten bir ön hazırlık yapıyorum. Bir dış gözle kendime bakmaya çalışıyorum. Düzgün görünüyor muyum? Temiz giyimli miyim vesaire. Bunlar tabii ki çok hayattan olan şeyler. Allah'ın nezdinde nasılım? Allah'ın nezdinde güzel miyim? Allah beni güzel görüyor mu? Onun için yeterince iyi miyim ben bir kul olarak? Bir de o gözle bakmaya çalışmanın öneminden bahsedilmiş. Kur'an'da da Allah'a hitaben dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin denilmesinden bahsedilmiş. Tüm bu hayırlar ve tüm bu yetkiler aslında bizim elimizde değil, Allah'ın elinde. Bir kimse haddini aşaraktan bir sıfat giymeye çalıştığı zaman bu Allah'ın hoşuna gitmezse ve Allah buna engel olmak isterse o sıfatın tam zıttını ona giydirebilir, giydirir. Böyle bir kudreti var. Ve Allah kibirli bir şekilde insanlar arasında rütbe arayan kimseleri düşürebilir. Çok küçük bir duruma düşürebilir. Onları zelil duruma da düşürebilir. Kur'an-ı Kerim'de buna verilen örnekler arasında da Firavun, Karun ve onların acınası sonları vardır. Bunun aksine kim Allah'a karşı tevazu içinde olursa Allah da onu çok şerefli kılabilir ve bunu yapar da. Bu kısmı okurken ben faiz diye bir not almışım. Faiz günümüzde ortaya çıkan bir şey değil. Bin küsur yıl öncesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde yasaklananlardan bir tanesi. Ve özellikle Yahudilerin faiz sistemini işlettiklerini görüyoruz. Ta Peygamberimizin yaşadığı dönemde bile. Bugün de tabii ki devam ediyor artık, Yahudi Hristiyanı çok kalmadı da bizim de içimizde yani maalesef. Şöyle bir dönemde bu ülkede herkes ister ki bir evi olsun, bir arabası olsun, bir malı mülkü olsun, başkasına para kazandırmak yerine kendi evinde kalsın. Bu çok güzel bir şey. Allah isteyen herkese ben dahil böyle güzel güzel evler nasip etsin. Ben de kirada oturuyorum sonuçta ve ben de ev almak isterim. Burada başka bir mevzu var. Bugün ben bu evi almazsam faizi çekerekten sonrasında bu çok zor olur gibisinden bazı yaklaşımlar da nefsimize güzel gelebilecek yaklaşımlar. Çünkü diyebiliriz ki neden ev sahibime para vereyim? O parayla ev alırım. Faiz oranları da düştüyse özellikle. Ben böyle düşünüyor olabilirim. Kendimi garantiye almak için, daha rahat etmek için, ileride çocuklarım olur, onlar da rahat etsin, kira derdimiz olmasın. Oradaki parayı oraya vermiş olurum. En azından daha iyi bir şekilde o döngü madden devam eder aile içerisinde diye düşünmüş de olabilirim. Aklıma şu gelsin ve aklınıza şu gelsin. Ben bugün bunu mantıklı bir hesap gibi görüyor olabilirim. Ama ben inanıyorum. Allah'ın nizamına inanıyorum. Allah'ın emir ve yasaklarını uygulamam gerektiğine inanıyorum. Ben bir kulum ve elbette hata yaparım. Yapmamak için aktif bir çaba içerisinde de olmam gerektiğini biliyorum aynı zamanda. Aklım var Allah bana bu aklı kullanabilme yetisini de vermiş. Hadi ben bunu yaptım. Düşündüğüm şey de oldu. Allah'ın kudreti var. Ya Allah benim elimden bir şekilde onları çok daha kötü alırsa ve beni şu an kira ödemek gibi bir pozisyondayken bundan çok daha zelil bir pozisyona düşürürse her şey olabilir. Faiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve Resulüne savaş açmak olarak bahsedilen bir şey. Kesinlikle faiz dışında hiçbir şansı olmayan ve faiz çekmek zorunda olan insanlarla alakalı hocalarımızın da fetvaları var. O başka bir konu. Ben biraz keyfiyetten bahsediyorum. Onun da altını çizmek isterim. Allah benim elimden bunu alabilir. Yani ben çok güzel bir ev sahibi olurum. Bir şekilde bir şeylerin sahibi olurum. Ama Allah benim evliliğimdeki manevi tüm bereketi, tüm huzuru alarak bana başka bir gömlek giydirmiş olabilir. Yani benim arzuladığım şey aslında huzurken, güzellikken, garanti içerisinde olmakken bambaşka yerlerden mahrum kalabilirim. Tabii ki hayatta bu zaten böyle. A varken Z olmak zorunda değil. Her zaman için bu böyle ama A olduğu için Z'nin senden Allah tarafından alınması ve hayatında bambaşka bir alandan çok daha kötü bir boşluk açılması daha da kötü bir durum. Bunu da düşünebiliriz. Ben bunu düşündüğüm için bunu not almışım. Size de paylaşmak istedim. Kalbin temizliği şak diye olabilecek bir şey değil. Kalbin temizliği bir süreç gerektirir. Kalbin temizlenmesi de aynı hayatımıza bazı ibadetleri yerleştirmemiz ve onların sürekliliğini sağlamamız nasıl ki bir süreç gerektiriyor. Kalbin temizlenmesi de aynı o şekilde bir süreç gerektirir. Bunu diyetisyenlerden de psikologlardan da duyabilirsiniz. Öncelikle kişinin bir problemi çözebilmesi için orada bir bozukluk olduğunu, orada bir problem olduğunu, orada üzerine gidilmesi gereken bir şey olduğunu kabul etmesi gerekir. Kalbin temizliği de aynı bu şekilde. Kalbin temizlenmesi gerektiğini önce kişinin kabul etmesi gerekir. İlk adım bu. Sürecin en başı bu. Hamza Yusuf burada İmam Gazali'ye atıfta bulunuyor. İmam Gazali'ye göre kalbin hastalıklarını ve bu hastalıklardan arınma yollarını bilmek aklı başında olan her yetişkin için vaciptir. Çok istifade ederek okuduğum bu Kalbin Simyası isimli kitabın kırk sekizinci sayfasına kadar geldim bu videoda. Şöyle bir toparlamak gerekirse kalplerimizdeki bazı hastalıkları tedavi etmek için öncelikle onların varlığının idrakinde olmak, onların olduğunu kabul etmek gerekir. Sonrasında da her biri üzerine tefekkür ederek onlara bazı çözümler ile yaklaşmak gerekir. Bazı hastalıkları tedavi etmek neden önemlidir? Çünkü bunların üzerini örttükçe aslında bunlar manevi bazı sıkıntıları beraberinde getirir bizim hayatımızda. Ve ayrıyeten bizim yaratılış gayemiz öyle gelişi güzel yaşamak ve hayata tutunmaya çalışmak değildir. Hayatta madden var olmak, hayatın içerisinde yaşantımızı sürdürmek ve fakat maneviyattan da gerçek hakikatten de elimizi eteğimizi çekmemek gerekir. Burada hep bir itidal hali var. Bir Müslümanın hem dünya hem de ahireti birlikte bir denge içerisinde zihnine yerleştirmesi ve buna uygun yaşaması gerekir. Kalpteki bazı hastalıkları tedavi etmek için de bazı çözüm yolları sunmayı amaçlayan bu kitapta e, okudukça kendinizle alakalı bazı şeyleri düşündüren bir kitap. Ben çok istifade ettim. Çizdiğim ve üzerine not aldığım çok fazla yer var ve bunları okurken Bende çağrıştırdığı bazı şeyleri kenarlara not aldığım için daha da uzun bir hale geliyor paylaşmak. Şu an için bu kadarından bahsetmem ve kitabı size önermem yeterli. Lütfen bu kitaba bir şans verin ve okuyun. Kendiniz üzerine tefekkür edin. Bunu yaptıkça aslında gözünüzden kaçan ne kadar ama ne kadar eksiğinizin olduğunu göreceksiniz. Ve kalbinizdeki bazı hastalıklar aklınıza gelecek okurken. Daha doğrusu bazı kalp hastalıklarınız olduğunu fark edeceksiniz. Özellikle İhya-i Ulum'ud Din'i okumaya alışkınsanız, o ihya halkalarına katılmaya da alışkınsanız size çok tanıdık gelecek bazı yaklaşımlar var. Arkadaş okuma grubu oluşturaraktan bölüm bölüm, işte her gün on beş dakika, her gün yirmi dakika gibi, özellikle yurtta kalıyorsanız. Yurt gerçekten her gün bu on beş dakikalık okumaları yapmak için mükemmel. O şekilde de öneririm. Faydalanabildiğiniz kadar faydalanın bence bu kitaptan. Ben de çok sevdiğim için sizle paylaşmak istedim. Tabii ki bu videonun devamını çekmem istenirse elli sayfa elli sayfa ilerleyecek şekilde böyle bir seriye çevirebilirim. Kanalım zaten bir sürü farklı seriden oluşuyor şu anda. Yorumlara bağlı bırakmak istemiyorum. Eğer bu video üç bin beğeni alırsa inşallah ikinci kısmını ve o video belli bir beğeni alırsa üçüncü kısmını şeklinde devam ederim. Ama üç bin beğeninin altında kalırsa bu video, bu kitapla alakalı çekeceğim son video muhtemelen bu olacak. Devamını getirmezsem de videonun bilin ki güzel bir kitap öneririm. Ve bu vesileyle de şunu söylemek isterim. Kitap önerisi yaptığım ve şu kitap şöyle, içeriği şundan ibaret ve ben bu kitabı şu nedenle çok sevdim, istifade ettim şeklinde birkaç kitaptan bahsettiğim videolar mı size daha faydalı oluyor? Yoksa bu videodaki gibi bir kitap üzerine ve o kitabın bir kısmı üzerine derin bir şekilde, yani uzun uzun konuşaraktan, düşüncelerimi de paylaşaraktan çektiğim videolar mı daha istifadeli? Bunu bana söylerseniz yorumlarda ona göre de bir yol haritası çizerim okuduğum kitaplarla alakalı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bu ara gündem gerçekten çok fena. Japonya'da yedi nokta dokuz şiddetinde deprem olmuş. Ve her şey o kadar nizami ki hiçbir şey zarar görmüyor filan. Sokak görüntülerini gördüm. Ben çok gündem takip etmiyorum artık. Çünkü benim çok kolayıma gelen bir şey oldu. Eşim bir YouTube hesabı açtı ve düzenli olarak gündemle alakalı içerik üretiyor ve ben <laughs> artık hiçbir şey takip etmiyorum. Sadece onun kanalına aboneyim ve paylaştığı videoları tek tek izliyorum. Geçen de işte Los Angeles'ta yangın başlamış. Allah tüm masum insanlara yardım etsin. Yangın çok kötü bir şey. Yani başlamış, o gün geçti, akşam oldu falan. Bana yangından bahsediyor, dedim ne yangını? Bana dedi ki sen haberleri takip etmiyor musun? Dedim hayır. Benim böyle şeylerden çok geç haberim oluyor normalde. Yani birkaç gün geçtikten sonra haberim oluyor genellikle. Çünkü çok fazla gündem takip etmiyorum. Bölümün mezunlarının çok da yapmadığı bir şey bu aslında. Genelde bizim bölüm mezunları gündemi çok takip eder. Ben çok etmiyorum. Özellikle hayatıma eşimin açtığı bu kanal girdikten sonra etmeyi daha çok bıraktım. Daha büyük ve bilmem gereken şeyleri zaten onlar paylaşıyor gibi hissediyorum. Ne zaman ki eşim kendi haber kanalında Los Angeles'taki yangını paylaştı, ben O zaman ilk defa yangınla alakalı bir şey izledim. Bu kadar bahsettim. Profillerini de koyayım. Eşim de bu videoyu izlerse mutlu <laughs> olsun kendisinden bahsettiğim için. Benim gibiyseniz, böyle çok fazla gündem takip etmeyi sevmiyorsanız, böyle bunalıyorsanız gündem ve haber çok takip ederken bu kanal bana yetiyor şu an. Aklınızda bulunsun. Bu uçaklar falan düşmüştü ya, bunlarla alakalı da videolar yapmışlardı mesela. Tamamen gönülden bir öneri. İşbirliği yoktur, reklam yoktur. <laughs> Gönül birliği vardır. Anlatabiliyor muyum? Saat on bire geliyor. Çok işim var. Yarın erken kalkacağım. Vakitli kalkacağım. Erken uyuyup erken uyanmak değil, vakitli uyuyup vakitli uyanmak derdi Gri Koç. Ve beş sene öncesinin sıkı bir Gri Koç takipçisi olaraktan, Gri Koç planlamalarını uygulamış biri olaraktan Gri Koç'un ekibi bana üç sene önce mesaj attı bu arada. Görüşmek için çağırmışlardı da gidememiştim. Aklıma o geldi şimdi. Böyle bir amaç uğruna bir şeyler yapan insanları çok takdir ediyorum. Çok saygı duyduğum bir şey ya. Yani bir şeye inanıyorsun ve arkanda bir sürü insan senin inandığın ve sebepleriyle birlikte paylaştığın o şeyin peşine düşüyor senin vesilenle. Benim de ilk defa hava böyle zifiri karanlıkken uyanma alışkanlığım Gri Koç'u takip ettiğim dönemde başlamıştı ve o hep şunu diyordu. Burada farklı bir mana var. Sabahın o karanlığında sana ilahi bir çağrı var. Yani ders çalışmak için erken kalk da diyebilirsin. Ama vakitli uyuyup vakitli uyanmanın Müslümanlıkla ne kadar iç içe bir şey olduğunu ve Müslümanca yaşamayı ne kadar kolaylaştırdığını ibadet açısından ve o feyiz, o bereket açısından böyle paylaşmak, sunmak bence çok güzel. Konuyu nerelere getirdim? Artık kalkmalıyım çünkü şimdi başka bir konuya daha gireceğim yoksa ve çok uzayacak.